Pegasus Hava Yolları on Kasım'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen beşinci yıl dönümüne özel bir sefer düzenledi. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan gerçekleşen P C bin dokuz yüz yirmi üç sefer sayılı uçuş, havayolunun filosuna kattığı Cumhuriyet adlı uçakla yapıldı. Özel uçuşta Pegasus Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nane, C E O Güliz Öztürk, havayolunun yöneticileri ve basın mensupları yer aldı. Öztürk, uçakta günün anlam ve önemini anlatan anons yaptı. Cumhuriyet adlı uçak, Samsun Çarşamba Havalimanı'nda su tankı ile karşılandı. Uçuşun ardından düzenlenen basın toplantısında Güliz Öztürk, havayolunun kuruluşundan bugüne kadar olan süreci anlattı. Dönüş uçuşu ise P C iki bin yirmi üç sefer sayısı ile gerçekleştirildi. Emirates Türkiye hattında premium ekonomi hizmeti sunmaya hazırlanıyor. Havayolunun Türkiye, Romanya ve Bulgaristan Bölge Müdürü Mehmet Gürkaynak, lounge hizmetinin de İstanbul Havalimanı'nda yakında başlayacağını açıkladı. Airport'a konuşan Gürkaynak, İstanbul-Dubai arasında günde üç seferle yaklaşık iki bin beş yüz kişiye hizmet verdiklerini bildirdi.
Seferlerimiz iki tanesi Boeing yedi yüz yetmiş yedi, bir tanesi Airbus üç yüz seksen uçak tipinde icra etmekteyiz. Emirates İstanbul için eski bir nokta. bin dokuz yüz seksen yedide ilk uçuşumuzu gerçekleştirdik. Bugün itibariyle otuz altıncı yılımızın içerisindeyiz. İstanbul'da tam ürün olarak hizmet vermek için yeni adımlar attık. Bunlardan bir tanesi bu sene hizmete aldığımız şoför drive servis. Business ve first class yolcularımızı evlerinden alıp eve bırakmak suretiyle bu hizmeti yolcularımıza sağlıyoruz. İlaveten e, lounge e, haberimiz çok yakında gelecek. E, önümüzdeki dönemlerde de İstanbul e, premium ekonomi marketlerinden de birisi olacak.
iki bin yirmi dört askeri filo ve M R O raporuna göre iki bin otuz üç yılına kadar yirmi binden fazla uçak ve helikopter için bir trilyon dolar harcanacak. Ayrıca hazır olma seviyeleri arttıkça bakım, onarım ve revizyon için bir virgül dört trilyon dolar daha tahsis edilecek. on yıl boyunca savaş uçakları için dört yüz seksen beş milyar dolar harcama yapılacak. Küresel askeri uçak filosu önümüzdeki on yıl içinde yüzde üç virgül dokuz büyüyerek elli altı bin sekiz yüz elli dokuzdan elli dokuz bin altmış dörde çıkacak. Bu artışa insansız hava araçları önemli katkı sunacak.